Hadis-i şeriflerde cünüp kimselerin, adetli hanımların Kur'an okumaları yasaklanmış.
Evet.
Lakin dua maksadıyla okunmasına müsaade edilmiştir.
Hmm.
Nasıl dua maksadıyla? İşte Ayet-el Kürsi, Fatiha, İhlas-ı Şerif gibi sureleri veya diğer dua e, şeklindeki ayetleri, mesela Rabbena ile başlayan Rabbena atina fid dünya hasene, Rabbena inneke ta'lem ma nukhfi, Rabbi ic'alni mukimes salah gibi dua ayetlerini ama böyle kesintili kesintili okumak, yani düz bir şekilde baştan sona su gibi seller, sular seller gibi akıp geçmek şeklinde değil de kesintili kesintili kısa kelimelerle keserek okumakta bir sakınca görülmemiştir.
Hmm.
Dua maksadı. İşte mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Biraz daha durduktan sonra Errahmanirrahim, böyle kesintili bir şekilde dua amacıyla mesela Rabbena atina fid dünya hasene, durduktan sonra ve fil ahireti hasene, yine durduktan sonra ve qina azaben nar şeklinde okunabilir.